Aynen devam ediyor. Geri kalma gibi bir şey söz konusu değil. Tam aksine daha da önde giden bir durumu var. İnşallah fevkalade bir durum olmazsa 2016 hedeflenmişti. 2016'da inşallah Kadir Gecesi'nde açılmış olacak. Şu anda o hızla devam ediyor. Sağ olsun dernek yönetimi işi çok iyi sevk idare ediyor.
Sen benim kolumu bırak, bırak kolumu.
Mimarlarımız, mühendislerimiz, işçilerimiz, yüklenici firmamız gerçekten çok çok farklı bir özveriyle çalışıyorlar. Zaten böyle bir eserde bu özveriye ihtiyacımız vardı. Bu özveri sahiplerini de bu eser hamdolsun yakaladı. Ve tabii niyetler halisane olunca eser de böyle bir ekibi yakalamış oldu. İnanıyorum ki bu ekibin, bu yönetimin halisane, özverili çalışmalarıyla 2016'da camimizi ve camimizin tabii çok amaçlı fonksiyonları var. Yani 3500 kişilik bir otoparkından tutunuz, müzesine varıncaya kadar, atölyelerine varıncaya kadar, sergi alanlarına varıncaya kadar, bütün bunlarla beraber bu öyle zannediyorum ki Cumhuriyet tarihimizin çok dikkat çeken bir eseri olacak, en önemli eser olacak. Ben vatandaşlarımı çok seviyorum. Vatandaşlarım da bugüne kadar bu sevgimizi hiçbir zaman karşılıksız bırakmadılar. Bildiğiniz gibi %34'le yola çıktık. O zaman 16 aylık bir partiydik ve geldiğimiz nokta %50. Ve şu anda da bütün kamuoyu araştırmalarında yine bu çevrede bu olay görünüyor. Son işte bugün yine bir kamuoyu araştırması gazetelerde gördüm. Yine bu çerçevede öyle bir durum söz konusu ki inşallah belediye başkan adaylarımızda da isabette bir sıkıntı olmazsa bu seçimlerden 30 büyükşehirde ve bunun dışında 51 diğer iller olmak üzere başarılı bir şekilde inşallah çıkacağız.
Efendim.